Yeni torba yasada neler var ve içeriği ne? EYT staj sigortası, 3600 gün, 5000, BİT, 2000 sonrası. 18 maddelik yeni torba yasa maddeleri ve içeriği TBMM Genel Kurulu'nda kabul edilerek yasalaştı. Konuyla ilgili, BAĞ-KUR sicil affı ile EYT'de 5000 prim, BİT, 3600 kısmi emeklilik, staj sigortası torba yasa kapsamına alındı mı? Soruları yanıtını arıyor. İşte 2023 torba yasa maddeleri. Geçici işçiye kadro, emekli maaşı ve bayram ikramiyesi artışı düzenlemelerin de yer aldığı ikinci torba yasa teklifi TBMM Başkanlığı'na sunuldu. Yeni torba yasa düzenlemesinin, yasalaştıktan sonra Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın onayına sunulması bekleniyor. TBMM'de kabul edildi. TBMM Genel Kurulu'nda kabul edilerek yasalaşan kanun teklifine göre, en düşük emekli aylığı 5500 liradan 7500 liraya yükseltilecek, emeklilere verilen bayram ikramiyesi tutarı 1100 liradan 2000 liraya çıkarılacak, muharip gazilerin aylıkları arasındaki farklılıklar giderilecek ve asgari ücretin net tutarında aylık ödenecek, Cumhurbaşkanı kararı ile deprem, yangın, sel gibi afetler ve tehlikeli salgın hastalıklarla mücadelede üstün feragat, fedakarlık, başarı ve yararlık gösteren Türk vatandaşlarına devlet üstün fedakarlık madalyası, yabancılara üstün fedakarlık nişanı verilecek. Torba yasada neler var, neleri kapsıyor? En düşük emekli maaşının 5500 TL'den 7500 TL'ye çıkaran düzenlemenin de içerisinde bulunduğu yeni torba yasa teklifi TBMM'ye sunuldu. İkinci torba yasa ile devlet, bazı alanlardaki alacaklarından vazgeçiyor, KYK borç faizleri silinecek, vatandaşların icra borçları silinecek, doğalgaz ve elektrik desteği verilecek. Torba yasa içeriği ve maddeleri neler? Tüm gazilere asgari ücretin net tutarında aylık ödenmesi amaçlanıyor. Kıstas aylık oranı Anayasa Mahkemesi üyeleri ile aynı hale getiriliyor. Yüksek hakimlik tazminatı oranları artırılıyor. Bürokratik işlemler sadeleştiriliyor. Sürekli işçi olarak istihdamına imkan sağlanıyor. Ramazan Bayramı ve Kurban Bayramı'nda ödenmekte olan 1100'er TL'nin 2000 TL'ye yükseltiliyor. Yaşlılık, malüllük, ölüm aylığı almakta olan emeklilere ve hak sahiplerine dosya bazında 5500 TL olarak öngörülen aylık asgari ödeme tutarının 7500 TL'ye yükseltiliyor. Yargıtay ve Danıştay üyelerinin ek tazminat oranı artırılıyor. Yargıtay 1. Başkanı, Danıştay Başkanı, Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı ve Danıştay Başsavcısının ek gösterge oranı Anayasa Mahkemesi Başkanı ile Yargıtay üyeleri, Danıştay üyeleri, Yargıtay Cumhuriyet Başsavcı Vekilinin ek göstergesi de Anayasa Mahkemesi üyeleri ile aynı hale getiriliyor. Deprem, yangın, sel gibi afetler ve tehlikeli salgın hastalıkların ortaya çıkmasının önlenmesi veya bunlarla mücadele edilmesi ile meydana gelen zararların giderilmesinde yaptığı çalışmalar ya da sunmuş olduğu katkılarla üstün feragat, fedakarlık, başarı ve yararlık gösteren Türk vatandaşlarına devlet üstün fedakarlık madalyası verilmesi, yabancı kişilere ise Cumhurbaşkanı kararı ve tevcihi ile üstün fedakarlık nişanı verilmesi öngörülüyor. Staj mağdurları için EYT'de yeni düzenleme talebi. Türkiye Esnaf ve Sanatkarları Konfederasyonu, TESK Genel Başkanı Bendevi Palandöken, emeklilikte yaşa takılanlar, EYT, düzenlemesinden staj mağdurlarının da yararlanmasının sağlanmasını talep etti. Palandöken, esnaf 9000 prim gününde emekli olurken SSK'lının 7200 günde emekli olması anayasanın eşitlik ilkesine aykırıdır. Mağduriyetin ortadan kalkması için esnafımız da SSK'lılar gibi 7200 prim günü ile emekli olabilmeli. EYT düzenlemesi esnafımızın bu sorununu gidermediği gibi geriye dönük borçlanma hakkı verilmediği için mağduriyetleri artırdı. Oysa esnafa sağlanacak geriye dönük borçlanma hakkı ile devlete önemli bir gelir kaynağı sağlanır. En kısa zamanda EYT düzenlemesine ek bir madde ilave edilerek esnaf ve sanatkarımız ile staj mağdurlarının da EYT'den faydalanmasının önü açılmalı, dedi.